Bu parçaya göre aşağıdakilerden hangisi eleştirmenin görevlerinden değildir? Eleştirmenin bir görevi de eserde sanatçının yapmak istediği şeyle yaptığı şeyi ayırt etmektir. Sanatçının yapmak istediği şey eserin özü, yaptığı şey de eserin biçimidir. Öz, içerik, biçim ise üsluptur. Eserin öz ve biçim arasındaki uyumunu görmek eleştirmenin en gerekli işidir cümlesi bize B seçeneğini vermektedir. Eserin içerik ve üslubu arasındaki gizli uyumu keşfetmek. Bu konuda eleştirmen Baudelaire'in sanatta tesadüf yoktur sözünü prensip edinecektir. Eleştirmenin diğer görevi de anladığını anlatmak kısmı A seçeneğini vermektedir. Yani incelediği eseri nasıl algıladığını okuyucularıyla paylaşmak. Sanatçı ve okuyucu arasında aracı olmaktır. Öbeği ise sanat eserini meydana getirenle onun muhatabı olan kişi arasında köprü görevi görmek. Yani burada sanatçı ve okuyucudan bahsetmiştir. Bize D seçeneğini veriyor. Burası aynı zamanda C seçeneğini de oluşturmakta. Sanatçı ve okuyucu arasında köprü vazifesi gördüğü zaman yazarın iletmek istediği düşünceyi okuyucuya da ulaştırmış olmaktadır. Ancak parça içerisinde eleştirisine konu olan eseri yeniden yorumlayıp onu adeta baştan yazmaktan bahsetmemiştir. Bu yüzden doğru cevabımız E seçeneğidir.